Selamun aleyküm dostlar. Bilgili Genç kanalından merhabalar. Yepyeni bir takipçi uygulamasıyla karşınızdayım. Öncelikle App Store'a giriyoruz. Buraya Like and Follower yazdınız. Buradaki uygulama. Buradaki. Evet. Bunu açtık. Ben yükledim. Güzel de bu uygulama. 1 milyon indirmesi var yani o derece. Aç'a tıklıyoruz. Evet. Bu giriş yapmam. Arkadaşlar zil çaldı. Açtım. Onu açmak zorunda kaldım. Evet, buraya fake hesabımızı yazıyoruz. Ben şimdi kurmuştum. Evet. Yok, böyle değildi. Pardon. Evet. Şifrem de böyle. Saklayamam yani. Zaten fake hesap. Fake hesabında lafını etmem. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Destek olursanız sevinirim. Arkadaşlar burada beğeni bölümü var. Burada beğeni puanınızı arttırarak beğeni hilesi yapabilirsiniz. Buradan da takipçi hilesi yaparak takipçi hilesini arttırabilirsiniz. Böyle. Böyle yapa yapa 0404 artıyor. Evet. Kaç puanda oluyormuş? Mesela ben şimdi bağlantımı kopyalayayım. Evet, bağlantımı kopyalayayım. Instagram bağlantımı. Mesela gerçek hesabım neymiş? Bayram. Bayram. Alt tire TLKLC. Evet. Ya, yanlışına tıkladık. Arkadaşlar bu arada kanala abone değilseniz abone olun. Bu tür videolar daha çok gelecek. Her gün 1 2 3 tane atmaya çalışıyorum. Neyse buradan da takip edelim. Arkadaşlar buradan bağlantıyı kopyalıyoruz, URL'yi. Evet, profil URL'sini kopyaladık. Evet. Şimdi Instagram'da bir işimiz kalmadı. Play Store'da da kalmadı. Evet, uygulama buraya tıklayın yeter. Enter'a tıkladınız, benim gerçek hesabım çıktı. Sizin de öyle olacak. Bak 10 puana 10 takipçi, 25 puana 25 takipçi, 50 puana 50 takipçi, 100 puana 100, 200 200, 500'e 500, 1000'e 1000. Arkadaşlar benim şu an 6 puanım var. Şimdi arkadaşlar 10 yapalım. 10 puan yapayım. Hemen dönüyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar puanımı 10 yaptım gördüğünüz gibi. Bakın üstte göstereyim hemen. Bakın arkadaşlar 10 yaptım. Evet, şimdi takipçiye giriyorsunuz. Buraya kopyalayın. Enter. Arkadaşlar kendinizi yorumlarda belirtirseniz size de böyle takipçi atarım. Like fotoğraflarınıza beğeni de atarım. Kaç isterseniz 200 olur, 500 olur. Bir saniye arkadaşlar, zil çaldı, hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, açtım kapıyı. Evet, ona tıklıyoruz arkadaşlar. Sipariş alınmış. Tamam arkadaşlar. Siparişimiz alınmış. Bakalım bakayım Instagram'a gelmiş mi? Arkadaşlar bakalım takipçi gelmiş mi? Çıktım uygulamadan. Hemen Instagram'a giriş yaptım. 10 tane takipçi almıştık. 7 tanesi geliyor arkadaşlar yavaş yavaş. Evet, 7 tane gelmiş. Arkadaşlar 7 tanesi gelmiş şu anda. Yani arkadaşlar benim gösterdiğim uygulamalar %100 güvenli. Takipçiler de gitmiyor. 10 tane oldu bak. 10 tane oldu. Tamam arkadaşlar, 10 tane oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar serinin devamını istiyorsanız abone olup bildirimleri açın. Her gün yeni videolarla karşınızdayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. 11 oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar.